Baba! Birlikte haklarından geliriz.
Sessiz ol!
Yüce babamız, bitkin görünüyorsun.
Lafi, buna bir son verelim.
Çocuk kendi kaşındı.
Haklısın. Ve bunlar çocukça hareketler. Sen de öyle kabul et. Sen ve ben buna son verelim. Burada ve şimdi. Daha fazla kan dökülmesin.
Diplomasiyi çoktan geçtik yüce babamız. Ne için geldiyse alacak. Savaş ve ölüm.
Peki öyle olsun.
Bizi niye geri getirdin?
Ne yaptığının farkında mısın sen?
Vatanımı koruyordum.
Arkadaşlarını bile koruyamıyorsun daha. Sen kim, krallığı korumak kim? Şifa odasına götürün hemen.
Harekete geçmeye korkarsan koruyacak krallık kalmayacak. Yotunlular benden korkmayı öğrenmeli senden korktuğu gibi.
Bu konuşan gurur ve kibir, liderlik değil. Her şeyi unutmuşsun. Sabretmeyi unutmuşsun.
Evet ama sen bekleyip sabrederken dokuz diyar bize gülüyor. Eski yöntemler tarihi oldu. Asgard yok olurken sen nutuk çekiyorsun.
Sen gereksiz, açgözlü, zalim bir çocuksun.
Sen de yaşlı ve aptal bir adamsan.
Evet. Aptallık ettim. Hazır olduğunu sandım.
Baba.
Ay! Thor, Odin oğlu. Kralının verdiği kesin emre ihanet ettin. Kendini beğenmişliğin ve akılsızlığın yüzünden bu huzurlu krallıklara ve masum hayatlara korku ve ıssızlığını getirdin savaşın. Sen bu krallığa layık değilsin. Unvanına layık değilsin. Layık değilsin. İhanet ettiğin bütün sevdiklerine.
Artık gücünü senden geri alıyorum. Babam adına alıyorum. Ve onun babası adına. Ben yüce babanız Odin. Bu çekici tutan kim olursa olsun, eğer layıksa Thor'un gücüne sahip olacak.